Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi günler diliyorum. 7 Haziran 2023 itibariyle piyasalar bugün roket gibi. Dolar TL artı 7 yaptı. Hatta %7'nin de üzerine çıktı. Şu an anlık olarak ekrandasınız. 22.94 seviyelerinde fiyatlıyoruz saat 10.30 itibariyle. Hızlı bir hareket, fişek gibi gidiyor. Tabii burada bugün itibariyle Merkez Bankası'na yeni atamalar da gelecek herhalde. Vaziyet onu gösteriyor. Borsa İstanbul tarafı da hareketli bakıldığında bugün Borsa İstanbul'da %3,5'un üzerinde endeksin tamamına yayılan bir hareket gösteriyor. Viop tarafı zaten akşam da çok ciddi derecede hareketliydi. Keza kur tarafı da öyle ama Viop bugün daha önde gidiyor. Şu anda bizim yani sürpriz olarak abartılacak bir durumumuz var mı? Yok, yani bunlar bekleniyordu tabii ama bugünkü hareketin biraz daha sert olması işlerin biraz daha hızlı çözüleceği anlamına geliyor. Yani kaybedilecek zaman yok. Kuru bir an önce o seviyelere bırakıyoruz. Yani söylemiştim inşallah biraz daha hızlı gideriz diye. Duamız kabul mü oldu diyelim artık, bu ne diyelim. Arkadaşlar gidişat gördüğünüz gibi sanki Papaz Brunson krizi gibi, sanki S-400 krizi gibi bir hareket yaşıyoruz. Ama gideceği seviyeler zaten az çok belliydi. Şöyle bir saatlik bazlarda da baktığınızda kar realizeleri anlık olarak sert geliyor ama momentum çok yüksek. Çok fazla hayale kapılmayın derim. 25 lira seviyelerini takip edeceğiz. 22 Haziran'da olan PPK toplantısı sürpriz bir kararla öne de çekilebilir. Süreç bu şekilde gidecek olursa bu toplantı arkadaşlar öne gelir. Bunu da unutmayın. Ama tabii öncesinde de kur tarafında o 25 bantlarını görürüz. Hatta 27 denemesini dahi yaptırabilirler. Anlık olarak az önce baktığımızda 22,5'tuk. Şu an 23 seviyelerindeyiz. Ve 23-20'leri de gördük. Gördüğünüz gibi. Haftalıkta vesaire görüntü nasıl görünüyor derseniz arkadaşlar haftalıkta da göstergeler zirveyi yani artık tamamlamış durumda. Bu cuma en geç kapanışla birlikte bütün olanı biteni burada tamamlamış olabiliriz. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Anlık olarak çok iyi haberleşmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bu işin ucunun bucağının olmayacağını düşünmemekte fayda var. Bunu bir kez daha belirteyim. Tabii bugün kapalı çarşı, serbest piyasa, bankalar illaki hareketli olacaktır. Dövize olan talep burada çok ciddi derecede kısa vadede fiziki olarak da artabilir. Ama yapılan bir hatadır bana göre. Zaten izleyip göreceğiz de. Bunun tepesine zaten çökerler. Dün de zaten söylemiştik. Olası bir faiz artırımı durumunda sert ya da yumuşak geçişte nelerin olabileceğini. Şu an bu o hareket öncesindeki son baskı hareketi diyebiliriz. Tabi buna da mecburi olarak izin veriliyor.
Aksi takdirde zaten bugün daha fazla seviyelere gideriz. Ve en önemlisi hep söylediğimiz şu: piyasayla zıtlaşır isek, yani kuru işte baskılar isek, piyasanın olması gereken referans değerlerinin altında tutar isek piyasa bu fiyatlamayı alır dedik. Yani her zaman alır. Ve işte piyasada bir seçim belirsizliği vardı. Hükümet tarafına bakıldığında, o tarafa bakıldığında. Şimdi burası bitti. Bu belirsizlik bitince hareket de bu şekilde hızlandı. Günlük %1, %1,5'lardan %7'lere kadar çıktı. Şu an %6.30 artıda. Görüldüğü kadarıyla durum bunlardan ibaret. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün kabine toplantısı sonrasında yapmış olduğu açıklamalar da keza önemli. Ama piyasa artık bunlara bakmıyor. Piyasa benim istediğim rakam verilecek diyor. Yani resmen burada buna diretiyor. Ve istediğini de alıyor gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar. Şok bir etki değil bu aslına baktığımızda, normal. Fişek gibi gitmesi heyecan yaratıyor mu? Vatandaşta, işte küçük yatırımcıda tabii ki yaratır. Ama tehlikeli bir heyecan bu. Bunun uyarısını yapayım. Bu çok uzun sürmez arkadaşlar. Şurada hemen endeksin genel görüntüsünü de sizlerle ben paylaşayım. Endeks de iyi gidiyor. Zaten önemli bir direnci patlattıktan sonra işte 5200'lere burada rahat olmamız gerektiğini de söylemiştim. Bu da şu anda endeksin canlı olarak saat 10.35 itibariyle genel görüntüsü. Burada da gün içerisinde 5600'ler arkadaşlar görüldü. 5250, 5750'ler yıl sonuna kadar gelmez deniliyordu. Ve bunların tamamı çöp olacak dedim bu analizlerin. Görüldüğü gibi bu tarafta gidiyor. Hisse bazında tabii tavan tavan gitmeler yok. Ayrı mesele ama işte hisse seçimlerinin iyi yapılması bu yüzden önemliydi. Burada da hareket pozitif. Şu an 5700'lere doğru hareketi takip edeceğiz ve 6000'in üzerine de oturduğunu göreceğiz. Peki günlük bazda halen endekste alanımızın olması bizi memnun eden taraf. Bunu belirteyim. Yani RSI'de 90-100 seviyelerine henüz gelmedik. Bakıldığında 73 seviyelerindeyiz. Bu da bizim için alanın olduğunu söylüyor. Ve haftalık bazda da bakıldığında arkadaşlar endekste pozitife daha yeni geçeceğiz teknik anlamda. Bu da sizin için bence biraz daha iyi bir görüntü diye düşünüyorum. Mesela kur tarafında haftalıktaki bu görüntüye bakacak olduğunuzda bakın işte açıyorum hemen. Yani dikkatiniz dağılmasın diye. Şuradan Forex'e dönelim. Aynen bakın burada mesela haftalıkta bakıldığında çoktan dönüldü ve şu anda da momentum iyice yükseldi. Endekste de buna benzer görüntüler olacak mı? Olacak. Tabii burada eğer Bizim beklentilerimiz doğrultusunda yumuşak bir geçiş yapıldığı takdirde, ki öyle olması gerekiyor, yoksa aksi takdirde çok ciddi bir durgunluk, çok ciddi bir resesyonu beraberinde getiririz ve piyasada yaprak kımıldamaz, işler tersine döner. Ama yumuşak geçişte işte %12, %15 aralığına faizi getirip ve burada KKM tarafına daha farklı bir enstrüman sunulabilir. Bunu da belirteyim. Ve mevduat faizi oranları da söylediğim gibi arkadaşlar %50, %55 seviyelerine zirve olarak getirilebilir. Ki olması gereken zaten bu ama çok uzun bir sürede bu sürmeyecek. Burada da tabii dövizden kaçış başlayacak. Şu anda aslında kaçış fırsatlarını size sunuyor. Tamam, bir miktar daha yukarıda alanı var, gidebilecek alanı var. Bunu görebiliyoruz. Ama artık bu noktalardan almak işte kısa vadede küçük yatırımcının, yani bilinçsiz yatırımcının, vatandaşın panikle, stresle yapmış olduğu işlemler olacak. Zaten eğer buradan bu hareketi değerlendirme mevzunuz var ise ya da vardı ise bunu seçim öncesinde yapmanız gerekiyordu. Bu riski almanız gerekiyordu. Artık bu saatten sonra bu riski almanın bir mantığı yok. Gelen ekip, gelen ekonomi yönetimi, şimdi Merkez Bankası'nın başına da Gaye Hanım gelecek. Onun da zaten az çok yapısı, çalışma şekli ve piyasalardaki enerjisi ve çalışma modeli belli. Ve kimin isteği üzerine geldiği de belli. Gördüğümüz kadarıyla artık piyasalarda nas geçerli değil arkadaşlar. Piyasalarda artık ortodoks politikalarının geçerli olacağı sinyalleri bugün itibariyle de tescillenmiş oldu. İzleyip göreceğiz. Yani daha ne söyleyeceğiz, ne yapacağız? Çok da fazla takılmaya gerek yok. Kur tarafında 25 lira bantlarını bir görelim. İşte o söylediğimiz, hatta burada da çizeyim ben size. Etkilenmeyin ama yani eğitim amaçlı çiziyorum bunları. Bariz belirgin olan 8.20 dipleri. Onun üzerinde baktığımızda 18.40 zirvesi ve buranın geri çekilmesini aldığımızda arkadaşlar hareketin zaten 20 lira 40 kuruş seviyesi üzerinde sertleşeceğini söylemiştik. Onun altında 18.20'ler vardı zaten. Bakın görüyorsunuz yani bu bant aralığında hareket nasıl gitti seçim sürecine kadar. Ve bölgenin üzerine çıktığımızda da hareketin kopma derecesine geldik. Şimdi baktığımızda gidişat 25 hatta 27 seviyelerini bizlere gösteriyor. İhracatçı burada şu an iyi konumda. Onun getirisi, onların genel durumu iyi. Çünkü onlar bayağı bir baskı altındaydı. Bu noktalara doğru biz de önümüzdeki PPK toplantısına kadar ya da sürpriz bir PPK toplantısına kadar buraları gördüğümüzde bence kaçış yapılmalı diye ben düşünüyorum. Ha, yok bekler isek bunun sonucu zaten darbe olur. Olacaktı zaten. Siz de umarım değerlendirebilecek misiniz, ne yapacaksınız ya da bekleyecek misiniz? Herkesin kendi kararı, kendi özgür iradesi. Ben sizleri daha dikkatli olmaya davet ediyorum. Bu gidişatın bir sonu olacak. Bunun tepesine arkadaşlar vururlar. Ve ondan sonra da içimize kapanmaya devam edeceğiz uzun bir süre. Kurda bir çöküş mü olacak? Tabii ki yani o zirve seviyelerinden müdahale gelince, faiz mevzusu devreye girince baskı artacak. Ama işte 10 liralara, 15 liralara kadar bir geri çekilme olur mu? Zor arkadaşlar. Çünkü ihracatçı da hesap edilecek. Enflasyon halen çok yüksek. Bir anda baskılanması kolay değil. Dengelenecek. Yani 20 lira bantlarına doğru bir dengelenme olacak. Bir miktar daha altı olabilir bunun. Ama artık yeni hattımız, yani yeni görüntümüz bu bölgelerin üzeri olacak. Bunu da unutmayalım. Buralarda bir denge arayışımız olacak. Ama sert startlarımız artık olmayacak o noktadan sonra. Gün içi oynaklık üst düzey boyutta görüldüğü gibi. Gün içinde yine akşam üzeri ve akşam analizlerimiz gelecek. Yarın ne olabilir sorusuna günlük piyasa kapanışından sonra bakacağız. İşte az önce gördüğünüz şöyle hatta bir dakikalık grafiklerde de açtığımda bakın oynaklık çok üst düzey. Bir bakıyorsunuz 23.20, bir bakıyorsunuz 22.80'ler ve şu anda da aşağı yönlü hareketleri gerçekleştiriyor. Burada şu olur bu olur demek zor. Burada zaten riski alan aldı. İşte burada kaldıraç kullananlar da illaki vardır ama yapmayın arkadaşlar. Bunun garantisi yok. Burada çok adamı patlatırlar yani bugün, yarın, bu hafta itibariyle. Değmez yani, bunu bilin. Bunun bilincinde olun. Şu an bir dakikalık grafikleri görüyorsunuz. Bakın çok oynak. Yapmayın. Temkinli olun. Fizikiye bulaşmayın derim. Ve tabii akşam saatlerindeki oynaklığa da artık bu saatten sonra hazır olmanızda fayda var. O günlere geldik. Umarım istediğiniz gibi ilerlersiniz. Ben hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.